KOBİ'lerin fark edilebilmek için önce kendi bölgelerinden başlayarak büyümeleri gerekiyor. İletişim uzmanı Doret Habib, KOBİ'lerin büyük okyanuslarda kaybolmak yerine kendi denizlerini yaratabilecekleri görüşünde.
Özellikle Anadolu şirketleri ve KOBİ'lerin fark edebilmeleri için bölgesel tanıtım çalışmalarıyla başlamaları gerekiyor. Arkasından ulusal, arkasından dünyaya. Yani aşamaları ulusal kampanyayla başlıyor olmak, hedefleri bir anda yukarıya koymak onlar için doğru bir başlangıç değil. Fark etmenin ilk aşaması kendi oldukları bölgelerde güçlü olmak, arkasından Türkiye adına çeşitli çalışma yapıp sonra dünyaya açılmaları gerekiyor ki bu hakikaten çok önemli aşamalar. Çünkü ilk önce bölgesinde fark edilip kabul edilmesi gerekiyor markanın ya da kurumun, arkasından zaten devamı geliyor. Ülkesi için yapılan çalışmalarıyla bölgesindeki gücü dünyaya da zaten aktarabiliyor. Diğer yandan doğru zamanda doğru yerde olması gerekiyor. Bu çok önemli bir şey. Çünkü yapılan çalışmalar bazen boşa gidebiliyor. Yaptıkları, harcadıkları paralar ki hakikaten şirketler fark edilmesi için sadece televizyon reklamları ya da reklam kampanyalarının haricinde de tanıtım çalışmaları olduklarını fark ettiklerinde doğru zamanda doğru yerde olmaları ve tüketicilerine dokunmaları gerekiyor. Tabii fark edilmenin en önemli şeysi büyük okyanuslarda kaybolmak. Biz hep şeyiz, mavi okyanusu bizim teorilerimiz vardır. Büyük okyanuslarda kaybolmak yerine kendi okyanuslarını kendi denizlerini hatta yaratmaları gerektiğini düşünüyoruz. Kendilerine uygun, farklı olabilecek, fark edilebilecek ürünler yaratmaları. Hatta en önemli şey tabii burada inovasyon. Yani yeni yatırımlar ve yeni atılımlar yapmaları. Yapılan bu atılım ve yatırımlarında başarı hikayelerine dönüşmesi gerekiyor. Pazarı çok iyi analiz edip pazardaki fark yaratabilecekleri, kendi yapacakları atılımla beraber bunu tüketicilerine de doğru ifade etmeleri tabii ki fark edilmenin olmazsa olmazı.
Habib, genellikle Anadolu'da sıkça görülen babadan oğula geçen şirketlerin geleneksel olmanın yanına genç kuşakla birlikte gelen yenilikçi yapıya modernizasyonu da eklemek zorunda olduklarını söylüyor.
Anadolu şirketleri babadan oğula geçen geleneksel yapılarda şirketler. Hatta şirketlerin çoğunun içinde oğlu geçer. Yani ya soyadlarında ya da kendileri. Çünkü hakikaten eskilerden gelen bir geleneksel yapı var. Ve genellikle şirketi kuranlar tırnaklarıyla kazımış ve belli eğitimleri almasalar dahi yaşadıkları deneyimlerle şirketleri bir yere getirmişler. Hatta son 15-20 yıldır çok daha fazla büyüyen şirketler var. Fakat burada genç nesil İyi eğitiyorlar ki bu çok önemli, farkındalar. Kendileri eğitilmemiş dahi olsa genç nesilleri çok iyi eğitiyorlar. Ve bu geleneksellik yapısının üzerine bu genç nesil bir yenilik katmaya başlıyor. Yani sadece geleneksellik yapı yetmez hale geliyor. Bu yenilikçiyle beraber, yenilikçi yapıyla ve inovasyonlarla beraber güven kazanılıyor. Yani bu nasıl bir şey? Sizin bir ürün üretiyorsunuz, çok güzel. Pazarda bir yeriniz var, belli bir yere gelmişsiniz. Hani modern de olmuşsunuz. Fakat siz her gün yeni bir söylem söylemeyip ya da yeni atılım yapmazsanız tüketicinize hiçbir zaman güven veremezsiniz. Yani geleneksel yapıda kalırsınız ve yok olursunuz. Dolayısıyla şirketler artık hani babadan oğula geçen şirketler geleneksel olmanın yanı sıra modernizasyonu da eklemek zorunda. Sadece geleneksellik yetmiyor. Sadece modernlik de yetmiyor. Dolayısıyla ikisini entegre etmek çok önemli bir unsur. Ve özellikle Anadolu'da bunu çok görüyoruz. Hatta Anadolu kaplanlar artık çok fark ediyor. Şöyle bir kavram var. Multi ve omni diye iki tane kavram var. Bu kavramlar çok etkilenmeye başladı. Multi dediğimiz kavram çoklu zaman, çoklu nesil yönetimi ve de çoklu kültür. Yani var olan bir şeyin içinde bir yığın parametrenin var olduğu bir kültürdü. Omni ise bir işi en iyi şekilde yapmak, tek odaklanmak. Şu anda multiden omni'ye geçiş dediğimiz, hatta buna T insan diyoruz. Her şeyi bir şeyini bilen ama bir şeyi çok iyi bilen. Yani örnek olarak verirsem, mesela bir doktor sizin sadece sağlığınızla ilgili bir gittiğinizde danışmanlık yaptığında, doktora gittiğinizde size bir ilaç vereceği zaman sadece sizin bir organınızla ilgili bir ilaç vermek hakkı yok artık. Sizin bütün vücudunuzdaki sağlık sorunlarını bilip ona uygun vermesi gerekiyor. Aynı sektör de buna gitmeye başladı. Yani siz ne olursa olsun artık T insan olmak zorundasınız. Yani bir şeyi çok iyi bileceksiniz evet, ama diğer bileşenleri de artık bilmek gerekiyor. Bu hani artık çağımızın olmazsa olması ve yeni dönüşüm bu. Ve teknolojiyi de çok iyi kullanmak lazım. Teknoloji artık özellikle Türkiye çok yeni büyüdüğü için çok şanslı bu konuda. Çünkü hep yeni yatırımlar ve yeni teknolojiler bizde. Dolayısıyla hani gelenekselliği modernizasyonla birleştirdiğinizde ve de bu T insan dediğimiz hani her şeye entegre olduğunuz takdirde çok daha fark yaratma şansınız olabilecek. Ben geleceğin Anadolu'da olduğuna çok inanıyorum. Anadolu'nun Türkiye'yi ileriye taşıyacağına, fakat bunu taşırken de onların yatırım yapıp inovasyonlara ve modernizasyona çok önem vermeye gerektiğini düşünüyorum. Bunları yaparken de markalaşma çalışmalarını, iletişim faaliyetlerine ve pazardaki rekabet üstünlüklerini arttırabilmeleri için de iletişimi çok iyi kullanmaları gerektiğini düşünüyorum. Ki hakikaten yeni yeni de farkındalıkları yükseldi ve eminim ki çok başarılı olacak. Hakikaten bundan sonraki 10 yılda göreceğiz o farkları. O yüzden ben çok güveniyorum Anadolu'ya.